Evet arkadaşlar, R F I D kart okuyucu, anahtarlık ve kartlarla beraber ekmek satış sistemi gerçekleştirdik. Sistem şöyle çalışıyor. Fırıncı her seferinde her gün ekmek alan müşterileri için parayla aynı anda da ekmekle, e, aynı eliyle, e, uğraşmamak adına daha pratik bir satış sistemi gerçekleştiriyor. Kartlara, e, kontör şeklinde, e, ekmek yükleniyor. Her bir kartı okutuşunda ise, e, bir kontör düşüyor. Sistem böyle basit bir şey. Evet, e, reset atarak başlatalım. E, yazılım şöyle, bir daha göster. Reset atıyoruz. Evet. Sistemimizde Arduino'nun hafızasında şimdilik on tane göstermiş bulunmaktayım ben burada. E, iki yüz elli tane kart kaydedilebiliyor. Zaten buradan ilk, e, beş tanesi kayıtlı. Diğerleri kayıtsız olduğu için, e, iki yüz elli beş rakamlarıyla ifade ediliyor. İlk dört hanesi kartın I D'si, beşinci ise, e, yüklü bulunan kontörü gösteriyor. Sistem şöyle çalışıyor. Bir tane anahtarlıkla okutalım. Mesela üç idi iki kontör kaldı. bir kontör kaldı. sıfır kontör kaldı. Daha sonra ise kontör kalmadı şeklinde, e, çıktığımız var L C D ekranımızda. Fırıncı kontörü kalmayan müşteri, müşteri için özel bir kart, değişik bir, e, I D'ye sahip kart ile, master kart ile okuma yaptırıyor. Daha sonra kontör yükleyecek kartı seçiyor. Kontör giriyoruz. Mesela on iki girelim. on iki adet kontör yüklendi yazıyor. Tekrar okuttuğumuzda on bir kaldı, on kaldı, dokuz kaldı diye, e, düşüyor. Her bir okutuşunda değişik, illaki anahtarlıklarla değil de kartla da yapabiliyoruz biz bunu. Ee, yeni bir kart okutulduğunda ise Lütfen kartınızı Mastercard ile kaydedin diyor. Kayıt yapalım. Aynen kontör yüklemiş gibi Mastercard'ımızı okutuyoruz. Daha sonra yeni kartımızı kaydedildi. Yeni kart kaydedildi yazıyor. Daha sonra okuttuğumuzda içinde kontör bulunmadığına göre tekrar kontör yükleme işlemi için Mastercard, daha sonra boş kartı okuttuğumuzda kontör giriyoruz. Mesela üç girelim. üç adet kontör yüklendi. Yeni kartımız iki kontör kaldı, bir kontör kaldı şeklinde çalışmakta. Böylelikle fırıncı sürekli sürekli parayla, para üstüyle, aynı elle ekmekle uğraşmayarak e, haftada bir, ayda bir kartlara kontör yükleme işlemi yaparak kontör bitene kadar e, müşterinin temassız e, ekmek alabilmesini sağlayan bir sistem gerçekleştirdik.